Yılında Coca-Cola ile yapılan bir deneyi bugün içerik farkındalığıyla sizlere aktaracağız. Bu aslında hepimizin yapabileceği çok basit bir deney. Kolayı yanmayan bir kaba koyarak kaynatıyorsunuz. Kaynadıkça suyu buharlaşan koladan geriye sadece bir zift kaldığını görüyorsunuz. Peki nedir bu zift gibi olan simsiyah şey? Bunun sağlıklı olma ihtimali var mıdır? Yoksa bu kanserojen bir madde midir? Bunu anlamak için ilk olarak kolanın içeriğinden bahsetmemiz gerekiyor. Kolada yüksek oranda su ve şeker olduğunu, ülkemizde ise şekerin yanında glikoz fruktoz şurubu da kullanıldığını biliyoruz. Fakat ürüne tadını veren bu bileşenlerin yanında rengini de veren önemli bir bileşen var. Karamel. Karamel diye basite indirgenen ve içerikte sadece bu ifadeyle bize tebliğ edilen bu katkı maddesi aslında E150D koduyla bilinen ve tam ismiyle amonyum sülfit karamel olan maddedir. İşte bu gördüğünüz zift haline gelen madde de amonyum sülfit karamelin karamelize edilmiş bir şekerden çok daha fazlası olduğunu, karamel diye basitleştirilen bir madde olamayacağını göstermektedir. Bu katkı maddesi şekerin yakılması, su ve alkolle sulandırılarak acı bir tat veren bir katkı maddesine dönüştüğünü ve bir kez daha ısıl işleme tabi tutulduğunda işte bu hale geldiğini görüyoruz. Ayrıca 4 metil imidazol içeren bu karamel boyalarının kanserojen olduğuna dair çalışmalar da bulunuyor. Bu çalışmaların yüksek dozda kemirgenlerde yapılmasına rağmen günlük doz aşıldığında insanlara da etki edeceği biliniyor. Neyse, bir kola daha içer misiniz?